Yaklaşık dört ila altı kişilik yoğurt çorbası yapmak için gerekli olan malzemeler: üç yemek kaşığı kadar yoğurt, bir yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı tereyağı, kuru nane, tuz, bir çay bardağı kadar pirinç, bir buçuk litre kadar da tavuk sulu su. Yani bunun yaklaşık bir su bardağı tavuk suyu, üç su bardağı da kaynar su diye söyleyebiliriz. Çorbayı yapmaya öncelikle pirinci haşlayarak başlıyoruz. Bunun için tencereyi ocağa alıyorum. Pirinci ilave ediyorum. Pirinci çok az sade kaynar suda haşlıyorum. Sadece birazcık yumuşa, yumuşayana kadar haşlayacağım. Çok fazla değil. Pirinçler haşlandı. Şimdi tavuk suyunu ilave ediyorum. Şimdi çorbanın yoğurdunu ilave edeceğim. Yoğurt çorbasının yoğurduyla ununu hazırlayacağım. Bunun için bir tane çelik küçük kase kullanıyorum. Önce yoğurdu ilave ediyorum. Yoğurdun içine unu ilave ediyorum. İkisini iyice karıştırıyorum. Bunun için bir çırpma teli kullanıyorum. Şimdi bu karışımı yoğurdun kesilmemesi için çorbanın suyundan yavaş yavaş ilave ederek inceltiyorum ve ısıtıyorum. İncelttiğimi çorbaya ilave edebilirim. Hızlıca karıştırıyorum. Çorbam kaynayana kadar karıştırmaya devam edeceğim. Çorbam kaynamaya başladı. Tavuk suyu biraz tuzlu olduğu için kendinden çok fazla tuz ilave etmiyorum. Tuzunu da ilave ettikten sonra beş on dakika kadar iyice pirinçlerin pişişmesini ve çorbanın koyulaşmasını bekliyorum. Kaynayan çorbamız iyice koyulaştı, pirinçler şişti. Şu andan itibaren servise hazırdır. Afiyet olsun.